Herkese selamlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Hudutsuz Sevda analiz videosuyla karşınızdayım. Hudutsuz Sevda'da yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Tamer'in yaptıkları adeta Levent'in ölümüne neden oldu. Levent karakteri Hudutsuz Sevda dizisinde sevilen bir karakterdi ve vedası da açıkçası Hudutsuz Sevda izleyicilerini üzdü diyebiliriz. Yavuz ve Fikret de tabii ki de arkadaşlar şu an namlunun ucunda. Peki Tamer bunu, bu olayı da başarabilir mi? Detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Tabii ki de arkadaşlar Yavuz ve Tamer arasında yaşananlar bizleri ekranları kilitlemeye devam edecek. Ama Tamer bu sefer arkadaşlar Fikret ve Yavuz'u haklayamayacak ve öldüremeyecek. Efsane bir bölüm bizleri bekliyor. Bu haftaki bölümü mutlaka kaçırmayın derim. Gerçekten aksiyon dolu bölümlerin her geçen gün yükseldiğini görüyoruz. Dizimize ait yeni detaylar geldikçe de ben de buradan sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Sağlıcakla kalın.